Üçüncü sezondayız. İki senedir bunu yapıyoruz. Şimdi üçüncü sezonumuza başladık ve doğal, katkısız dondurmalarla hizmet vermekteyiz. Evet, şimdi Büyükşehir Belediyesi Samsun Ot Festivali düzenliyordu Samsun'da. Bunun içinde bizden bir talepleri oldu. Bizi otlu dondurma yapar mısınız diye. Biz de Samsun'daki yöresel otları araştırdık. Dondurmada hangisinden daha güzel olur diye bir çalışma yaptık. Birkaç ot denedik ama en güzelinde de ısırgan otuna karar kıldık. Hem faydası bakımından, hem besleyici özelliği bakımından, hem de ısırgan çorbası ve yemekleri olarak Samsun'da yani çok çok e, tüketilen bir ürün. Ve bunu dondurmayla birleştirmeye karar verdik. Isırganı doğadan topladık. Sonra iş, işlemlerden geçirerek dondurmayla birleştirdik ve çok güzel sonuç aldık. Ve bir de şu da oluyor insanlarda, hani ısırgan dondurma dendiğinde ısırganlı mı diye böyle bir şey yapıyorlar. Çünkü ısırgan normalde elimizi yakıyor ve çok böyle anıları kötüdür ısırganla. Ve onu biz ne yaptık? Güzel bir ürünle birleştirerek çok güzel bir ürüne dönüştürdük. Ve tattıklarında aa çok güzel bir ürünmüş diye, gerçekten çok güzel olmuş diye bir şey aldığımızda da, sonuç aldığımızda da doğru ota karar verdiğimize, yani karar verdiğimizi anladık. E, baktığımızda demir oranı çok yüksek bir ürün. E, antidiyabetik özelliği var. Kan şekerini dengeliyor. E, ödem attırıcı, iltihap söktürücü özelliği var. E, ve yine sayamadığımız birçok özelliği var ısırgan otunun. E, bu ürüne başladık, başladığımızda ürün çok güzel olduğunu anladık. Besleyicilerini anladık ve bunun altına girip daha güzel şeyler çıkarabileceğimizi anladığımız için çalışmalarımız devam ediyor. Zaten salebimiz bizim Samsun on dokuz Mayıs ilçesinin salebi. Türkiye'deki tek organik salep sertifikalı salebi orada yetişiyor. E, Bafra'nın sütünü kullanıyorum. Kızılırmak Deltası'nın manda sütünü kullanıyorum. Yani baktığımızda direkt Samsun'un yerel ürünü olarak çıkartmış oluyorum. Yani otlar da zaten Samsun yöresel otları olduğu için yani tam bir e, Samsun ürünü çıktı diyebiliriz. Isırgan dediğimizde ısırganlı mı deyip böyle bir tepki oluyor. E, nasıl olur acaba diye, yani kötü sonuç alacakmış gibi oluyorlar ama tattıkları an fikirleri tamamen değişiyor. Aa çok güzel olmuş, çok e, faydalı, şey çok güzel olmuş, çok lezzetli olmuş diye e, birçok tattırdığımız e, kişiden böyle bir dönüt aldık.
Antidiyabet diyabetik özelliği de bizi cezbetti ve bunun gibi Samsun'da yetişen bu özellikte beş ot daha varmış herhalde böyle, yani bu özellikte olan. Ve biz de bunu araştırıp bu beş otu da bu şekilde menümüze koymayı planlıyoruz. E, Samsun'un yöresel bir sürü otu var. E, tabii ki fazla bilinmiyor. Gençlerimiz de bunu fazla bilmiyor. Ama bu anlamda otları tanıtmak anlamında bu güzel bir e, atılım olacak. Isırganın yakıcılığıyla dondurmanın serinliğini bir araya getirdik. Ve salebin faydaları zaten çok şey, faydaları çokken bir de buna ısırganın faydalarını ekledik.